Arkadaşlar harika bir oyun kurdum. Şimdi çocuklara balonlarını veriyorum. Alın bakalım çocuklar.
Yeşil.
Yeşil Yusuf'un, kırmızı Fatih Selim'in.
Ya Fatih.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunların üstünde resimler çizecekler. Sonra bal- balonları söndüreceğiz. Bu resimler hangi şekle dönecek? Küçülecek, küçülecek, ne olacak bakalım. Ha, Fatih Selim hadi başla. Hadi şimdi ne şekli çizeceksiniz? Ben de geleyim yanınıza bakayım.
Ne çizelim?
Ne çizerseniz onu yapın.
Çiçek çizelim mi?
Şimdi Yusuf bir tane çöp adam çiziyor. Sonra bu balonu söndürdüğümüzde bakalım bu çöp adamın şekli ne olacak? Saçları da var. Tamam. Gövdesini iyice çiz de belli olsun. Fatih Selim... Ah! Ah! Yusuf balon patladı.
Ama bu, bu balon da zaten anlaşılmıyordu.
Ah! Ah! Fatih Selim çiçek çiziyor. Yusuf sana yeni bir balon mu getireyim?
Ba- bana bu sefer ee, sarı renk getir.
Başka renk getireyim. Varsa getireyim. Fatih Selim'in balonunun çiçeği harika oldu. Şimdi siz bekleyin, ben yeni bir balon yapayım. Bu arada Fatih Selim resmini çizsin. Evet, Yusuf'un sarı balonu geldi. Şimdi ya ne yapıyorsun? Kaçtı balon? Al resim çiz. Şimdi Fatih Selim resim çizmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir tane çiçek çizmişti. Sonra yıldız çizmiş. Oo, kaç tane yıldız? Çok iyi. Yusuf sen ne çiziyorsun teyzeciğim? Ev mi?
Türkiye bayrağı.
Türkiye bayrağı. <gasps> Müthiş. Evet. Yusuf bir tane Türkiye bayrağı çizmiş. Fazla bastırma yine patlamasın. Az önce çok korkuttun beni Yusuf. <laughs> Ödüm patladı. Aa, Fatih Selim de Türkiye bayrağı çizdi. Oo, ay yıldız. Evet, bakayım.
Bir de yanına Azerbaycan kim çizdi?
Tamam, Azerbaycan'ınkini de çiz.
Ben yapamıyorum Azerbaycan'ı.
Tamam, şimdi Yusuf e, Azerbaycan bayrağı da çiziyor. Çiz bakalım. Tamam. Bir tane daha yıldızlı bir bayrak. Ay çok güzel oldu Yusuf.
Yıldızı böyle, yıldızı böyle.
Tamam, çok hoş. Harika oldu. İki tane bayrak çizdi.
Şöyle.
Ha, çizgileri de var. Tamam.
Evet, çünkü e, yeş, farklı renkleri var mı?
Tamam, biz renk çizemiyoruz. Sadece bunları yapabiliyoruz. Fatih Selim çizdiğin yerlere ellerine dokunduğun zaman renkleri gidiyor teyzeciğim.
Ne yapsam? Pakistan'ı çizeceğim.
Pakistan <laughs> bayrak mı çizeceksin sadece? Pakistan'ı da çizsin Yusuf.
Benimki bitti.
Bitti mi? Şimdi o zaman bunu yavaş yavaş indirelim. İndirelim bakalım bu çiçekler falan ne olacak?
Ben yapayım mı?
Tamam, şimdi bunu açalım.
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Hadi yap. Yusuf çizme öyle değil, öyle değil, patlatmayacağız ki. Bak şimdi bu lastiğini çözeceğiz.
Pakistan'ınkini de yaptım.
Tamam, bir dakika şimdi.
Şimdi önce Fatih Selim'inkine bir dakika arkadaşlar bakın şimdi. Nerede? Ha, yıldızlar burada. Çiçek nerede çiçek?
Çiçeği bozdum.
Heh, çiçek burada. Bakın. Şimdi küçüldü, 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 küçüldü. <laughs> Aa, bakalım. Küçücük çiçek. Elini sürme, dur bozulmasın. Görebilelim. Şimdi önce Fatih Selim'inkini inceleyelim, sonra Yusuf'unkine geçeceğiz.
Türkiye bayrağı.
Bakın arkadaşlar.
Türkiye bayrağı nerede?
Türkiye bayrağı nerede? Ellerimiz boya oldu. İnanmıyorum. Yusuf sen ne alemdesin? Heh, çocuk çizdi Yusuf bir de. Tamam, bittiyse seninkini de söndürelim.
Dur bir dakika, kulaklarını da yapayım.
Tamam. Şimdi Yusuf'unkini de çözelim arkadaşlar. Evet. Çok heyecanlıyım. Nerede şimdi resimler nerede? Bak bayraklar burada.
Neyse.
Bak şimdi. Bayraklar küçüldü. <gasps> Bakayım, göster. Elini dokundurmadan. Ay çocuğa bakın, küçücük kaldı.
Dur elleme, bozuluyor.
Tamam. Şöyle dikkatlice dokunacağım. Bakın bayraklara.
Suaselim bak.
<laughs> Fatih Selim gene şaşırmış balonuna.
Bak.
Yusuf seninkini bir kere daha inceleyebilir miyim? Arkadaşlar bayraklarınız elime resim çizdi bakın. <laughs> Elimdeki resimlere bakın. Bir bayrak resmi görüyorum. Çok ilginç oldu.
Ben bozacağım.
Tekrar indir bakayım. Tekrar indir, görebilecek miyiz bayrağı? Ay çok tatlı.
Türkiye bayrağı hala duruyor.
Evet. Size iyi eğlenceler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.